Merhaba ve We're turning the spotlight on T V O names that have been trending everywhere lately, Yağmur Yüksel and Barış Baktaş. Eğer Türk dizilerinin hayranıysanız veya ünlülerin aşk hayatında neler olup bittiğini merak ediyorsanız, bu diziyi mutlaka izlemelisiniz. Yağmur ve Barış'ın ilişkisi son zamanlarda çokça konuşuluyor. Derinleşen bir bağın fısıltıları, yaklaşan düğün planlarına dair söylentiler ve hayranların sosyal medya paylaşımlarından ipuçlarını bir araya getirmeleri. Bunların hepsi büyük bir şeye doğru ilerliyordu. Ve sonunda konuşacak fısıltılardan daha fazlası var. Ancak hikayenin özüne inmeden önce Türk eğlence dünyasından daha özel görüşler ve detaylı güncellemeler istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Her türlü destek bu kanalın büyümesine yardımcı oluyor ve bu benim için çok şey ifade ediyor. Şimdi konuya girelim. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş arasındaki bağ paparazzi fotoğraflarıyla veya kırmızı halı görünümleriyle başlamadı. Aralarındaki bağ, İkisinin de başrol oynadığı popüler bir T V dizisinin perde arkasında sessizce başladı. Profesyonel bir ortaklık olarak başlayan ilişki, yavaş yavaş çok daha kişisel bir şeye dönüştü. Ekranda gösterdikleri kimya inkar edilemezdi ama asıl dikkat çeken, ekran dışında büyüyen sevgiydi. Çifte yakın kaynaklar, ikilinin ilişkisinin zamanla uzun sohbetler, sette paylaşılan anlar ve birbirlerinin işlerine duyulan karşılıklı saygıyla geliştiğini söyledi. Ancak sonunda hayranlar bu ince işaretleri fark etmeye başladılar. Burada paylaşılan bir fotoğraf, orada bir yorum ve çok geçmeden spekülasyonlar yayılmaya başladı. Çift, ilk baştaki mahremiyetlerine rağmen sonunda ilişkilerini doğruladı. Ve tepkiler büyük oldu. Hayranları heyecanlandı, ikilinin samimiyetini ve aşk hikayelerinin doğal bir şekilde gelişmesini övdü. Ancak bu çifti şöhret dünyasında gerçekten farklı kılan şey, birlikte Ne kadar samimi göründükleri. Sadece düzenlenmiş anlık görüntüler veya hazırlanmış başlıklar paylaşmıyorlar. Bunun yerine tatil fotoğraflarından küçük kişisel anları kutlayan yürek ısıtan videolara kadar gerçek hayat aşk hikayelerinin anlık görüntülerini paylaştılar. Açıkçası rol yapmıyorlar. Gördüğünüz şey, elde ettiğiniz şeydir ve elde ettiğiniz şey. Çift, son dönemde önemli bir adım attı. Aylar süren spekülasyonların ardından Yağmur ve Barış'ın düğün hazırlıklarına başladığı iddia edildi. Henüz resmi bir tarih paylaşılmamış olsa da içeriden kaynaklar kendi tarzlarını yansıtan, samimi, zarif ve son derece kişisel bir kutlama için planların çoktan başladığını söylüyor. Çifte yakın dostları ve aileleri bu haberden duydukları heyecanı dile getirerek her iki tarafın da birbirlerine tam destek verdiğini ima etti. Görünüşe göre etraflarındaki herkes ilişkilerinin gücüne inanıyor ve onların bir sonraki adımı atmasını sabırsızlıkla bekliyor. Barış'ın planlama sürecinde aktif rol aldı. Hatta mekan seçimi ve temaların tartışılmasında bile yardımcı olduğu belirtiliyor. K.